Şöyle biraz sesini kısalım. Şöyle bir el spin deneyelim bakalım. Kılıçlı bekliyor. Çektik. Çek, çek, çek Ezgi çek geliyor. <laughs> Bir lan bu bonusa başlar başlamaz. İlk defa oynuyorum bu oyunu. Pek bilmiyorum değerli arkadaşlarım ne olduğunu. Bakalım nasıl bir oyunmuş. İnşallah emdiklenmeyiz. <laughs> Yine başladığımız kasaya döndük bu arada. Nerede kılıçlar? Öyle kılıç çekilmiyor mu Ezgi? Güzel çekelim kılıcı. Haydi. Aynı zamanda bunu tekrar yine YouTube kanalında da izleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Önerdiğim aradığım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Değiyorum, değiyorum, ay iki gözüm bu çok kötü demiş. Bir oynayalım biraz iki gözüm, ne yapalım? İlk defa görüyorum. <laughs> Yeni gelin gibiyim yani şu an ilk defa görüyorum. Gelen giden yok. Değiştirsek mi burayı? Değiştirelim burayı. Fesli dayı neden hiçbir yayıncı TR'de değil demiş. Taylan, değerli kardeşim fazla merak iyi değil biliyorsun değil mi? Değiştir abi. Abim değiştireyim mi abi? Bilemedim ki. Bilemedim ki. 10.000 lira dur noktamız olsun. Lan bir bonusa girseydin. Aslında free spin bekliyorum ama gelmedi değerli arkadaşlar. Aha geldi. <laughs> Sever misiniz Sikket'i? Nice bebeğim. Bonusa girdik değerli arkadaşlarım. Sıkı durun, buralar yanabilir. Vaziyetleri alın değerli arkadaşlarım. Bu ne? Pick one diyor. Neyi toplayacağım? Bu neymiş? Allah Allah. Bu neymiş ya böyle? 5'in birini verdi. Allah Allah. Bu nasıl zalim bir şeymiş ya böyle? Alo. <laughs> Yine hard oldu hard. Nereye kadar böyle devam?
<laughs> İyiymiş değerli arkadaşlar. Yine geçtik arkaya attım söylemesi. <laughs> Nice bebeğim. Kollek gelene kadar. He. Tamam şimdi yeni gelin gibi değilim. Öğrendim artık. Biraz daha deneyelim. Tansel hoş geldin değerli arkadaşım. İlyas aleykümselam abim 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 getir abim. Abim program hoş geldin. Bak oyunu açtık kıvama getirdik değerli arkadaşlarım. Gördünüz değil mi? Bak oyunu açtık kıvama geldi. Bir farklı EGT oyununa daha gideceğiz. Bilginiz olsun değerli dostlarım. Biraz daha deneyelim bu tarafı. Bir kez daha giriyormuşuz. Yok canım. Daha neler. Evet, Twitch tarafındaki takiplerinizi bekliyorum değerli arkadaşlarım. Kimler gelmiş? Yükleme yaptım mı abim? Yok abim yapmadım, aynı kasa. Yalnız son 2000'lerden döndük buralara değerli arkadaşlarım hatırlıyorsanız. Değil mi? Son 2000 liramız vardı yanlış hatırlamıyorsam. Güzel döndük ya. Ah gelmedi. Sıktım bir taraftan ama. Bu neymiş? Güzel. Nice bebeğim. <laughs> Nice abim komşu. Komşu. Bak hemen dayadı merdiveni İlyas kardeşim. Haydi göreyim merdivenleri. 20 daha deneyek. Son. <laughs> Son dediğime bakmayın değerli arkadaşlar. İyi şeytanlar. Hoş geldin Mehmet. Teşekkür ediyorum. Ayşenur Hanım da dayamış merdiveni. İlyas seviyor merdiven işini değil mi? Aynen zalim. Aynen abim. <laughs> Abim gel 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 getir. Valla ben bu oyunu sevdim değerli arkadaşlar. Bence güzel. Ama şu 7 spin bittikten sonra bir farklı oyuna daha gidelim. Değiştiriyoruz.
Nereye gidiyoruz? Şöyle bir bakıyorum oyunlara. Bir daha bakıyorum. Bence bu olur ya. Nereye geldik? Dancing. İlkten sonra yanlış oyuna geldik. Neyse gelmişken bunu da biraz deneyelim değerli arkadaşlarım. Gelmek istediğim oyun bu değildi aslında. Belki su kuşan bir şey vardı. Biraz emcikleriz belki. 20 süper oyununa geldik değerli arkadaşlarım. Çok da hakim oldum. Çok da bildiğim bir oyun değil. Son olarak da bir Burning Hot oyununa gideriz. EGT'yi şu anlık bitiririz değerli arkadaşlarım. Diğer oyunlara devam ederiz. Bilginiz olsun. Sadece şöyle 20 spin ineceğim. No limit oynamıyor. Ekran abi. Ah abi. Karıştırdım Esra. <laughs> Ah abim kafa gidiyor abim. <laughs> Hastalandı. Tamam ekran geldi tamam. Eğidik paşa. Tamam delirmeyin. İncinaz hanımefendi ne demiş? Anı! <laughs> Şeker şeker. Nice bebeğim. Nice. Nice balım benim. 100 Burning Hot olabilir İncinaz Hanım. İyiydik paşa. İyiydik ama biraz değiştirmek lazım ya zaman zaman. Var mı şu an ekranımız? Herhalde var. Bir on daha deneyelim. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? <laughs> Tamam ekranımız var değerli arkadaşlarım. Değerli dostlarımız info verdiler, bilgi verdiler. Sağ olsunlar. 20 dakikada bizi takip eden hiç kimse olmamış bu iş tarafında. Neredesiniz? Tamam. Gidelim buradan da. Nereye gidiyoruz? 100 Burning Hot oyununa gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Nerede oyunlar? Arama şeyi nerede? Arama şeysi nerede göremiyor. Hı. Geldik değerli arkadaşlarım. Aleykümselam. G276533 kardeşim hoş geldin. Şöyle bir el ismi deneyelim değerli arkadaşım. Bozulmazsa yıkarlar. <laughs> Yaptık ağzı. Değerli arkadaşlar Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. 3331 kişi var şu an. Biraz manidar bir rakam oldu ama hoş bulduk abi, nasılsın? İyiyim değerli kardeşim, ne yapayım işte. Gördüğün gibi Congo, Congo, Congo peşindeyiz. Congo arıyorum, Congo. Sen nasılsın? Sana ne var ne yok?
İyi misin? Ya da şöyle kendimizi EGT tarafından bir 10 bin lira ödüllendirsek mi acaba değerli arkadaşlarım? İbrahim. Bu oyun. İbrahim neyi sordun İbrahim? Bol cüf cüf. Cüf cüf demiş. Cüf cüf deyince deliriyor. Öyle bu işler tabii ki. Hem kazanıyoruz hem kaybediyoruz değerli arkadaşım. İbrahim yanacak buralar İbrahim. Gel artık. Mehmet Baran hoş geldin. Bir tane like'ını bekliyorum. İbrahim bu oyunun adı ne? Nasıl bir oyun? Hangisini soruyorsun İbrahim'cığım? Şu an oynadığım oyunu mu soruyorsun? Evet, gerçek canlı yayındayız İbrahim. Telegram kanalıma katılmak ister misin İbrahim? Bak etiketledim seni, link üzerinden gel. Kalk. Önerdiğim sitelere ulaşabilirsin aynı zamanda orada. Aynı zamanda. Şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmından önerdiğim sitelere ulaşabilirsin. Çünkü bu canlı yayının tekrarını kanalımda izleyebilirsin değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aha. Sever misiniz Sikket'i? <laughs> Sonunda gösterdi gösterdi verdi. <laughs> Gösterdi gösterdi verdi. Deli Rahip. Aleykümselam Rahip kardeşim, hoş geldin. Türkiye'deki bu rahiplerin hali ne olacak ya? Zor be rahiplik. Gel kam İbrahim, bekliyorum kam. Aynen, sahte canlı yayınlar da varmış arkadaşlar. Ben de bilmiyordum da İbrahim duydum ya. Bu oyunu İncinaz hanımefendi istemiştim. Aynen. Fena gitmiyoruz. Başladığımız noktadayız burası için. Suite'e girdim ama tekrardan girebiliriz değerli arkadaşım. Bilgin olsun. İbrahim demiş ki seni severek izliyorum demiş. Sağ olsun. Ben de seni çok seviyorum değerli arkadaşım. Senin gibi değerli arkadaşlar sayesinde iyi bir yayıncı oldum. Büyük demiyorum çünkü büyük yayıncı arkadaşlarımız var. Onlara da haksızlık yapmak istemem. Yusuf aleykümselam abim. <laughs> Abim iyiyim. Program abim. Sen nasılsın abim? Kap! Mına gelmiyor ya.
Evet, iki tarafta yayın yapıyorum şu an Rahip kardeşim. Hem YouTube platformundayım aynı zamanda hem de buradayım. Gördüğün yerdeyim. Tamam arkadaşlar, bu kadar EGT şu an için yeter. Yeni bir oyun denemiş olduk. Yeni bir oyun denemiş olduk. Biraz kasamızı da katladık. Güzel de oldu. Dediğim gibi tekrar izleyebilirsiniz. Kamu spotlarını da unutmayın. Abi bet değiştirerek ben sevmiyorum ya Puding kardeşim. Ben genelde böyle hard seviyorum. Bir on daha yapalım. İçimizde kalmasın. Alanları çıkartalım. Kötü oluyor bir daha. Şöyle vergim vereyim gider ayak. Yusuf orta şeker ya. Son 2000 liraya kadar düştük. 15 lirayla başlamıştık değerli dostum. Devamında işte böyle biraz toparladık kasamızı. Yine Sweet Bonanza sayesinde sağ olsun aşkım. Aşkım yine halletti aşkım. İlerleyen dakikalarda olabilir tabii ki. Bir sonraki oyunumuza geçelim.